Evet arkadaşlar, şimdi bakkaldan böyle bir cips aldık, tamam mı? Tadını çok merak ediyoruz. Yurt dışından gelmiş galiba. Takis diye bir ismi varmış. Şimdi tadını sadece bakacağız nasıl bir tadı var diye.
İlk sen bak.
Ölmezsem.
Bir şey olmaz.
Onun hepsini bir anda ağzına atman gerek. Acısını alman gerek.
Dilim masmavi oldu.
Evet arkadaşlar, sıra ben deniyorum. Bu bence çakma. <laughs> Acılı biber diyordu ama bir bunun hiç acı yok. Evet arkadaşlar, sıra Esma'da. <laughs> Acı değil o kadar.
Çok acı. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar tadı güzel. Ama
Çakma takis. Takis midir nedir?
Arkadaşlar ben tadını hiç beğenmedim. elli milyon para verdim. Bence değmez buna. Hiç de gerek yok. Bende sıfır.
Bu çok yumuşak ya. Hiç beklediğim gibi çıkmadı.
arkadaşlar bunlar galiba damak tadını bilmiyorlar. Zevksizler. Ben gayet beğendim yani. Hı.
Arkadaşlar rengi de böyleymiş.
Heh.
Evet şimdi sıra... Ay.
<laughs> Esma çok beğendi galiba.